Eskişehir Büyükşehir Belediyesi'nin yetersizliği tüketicileri sağlıklı bir çevrede yaşama hakkından mahrum etmektedir. Eskişehir'in merkezindeki mahalleleri de merkezin dışındaki mahallelerden pek farklı değildir. Buralarda da altyapı hizmetleri yetersiz, mahallelerdeki sokaklar, caddeler, kaldırımlar patlak, çatlak, çok kirli, bakımsız ve düzensizdir. Bu kapsamda yapılması gerekenler: 1. Belediye hizmetlerini alamayan mahalle muhtarları ve tüketiciler, yani hizmet alıcılar, Eskişehir Büyükşehir Belediyesi'nden ve ilgili ilçe belediyelerinden bu temel belediye hizmetlerini yazılı ve sözlü olarak talep etmeleri gerekir. 2. Eskişehir Büyükşehir Belediyesi şimdiye kadar yapmadığı temel belediye hizmetlerini sunmak için zaman kaybetmeden yeterli çalışmaları yapması gerekir. 3. Eskişehir Büyükşehir Belediyesi'nin bundan sonra bu temel belediye hizmetlerini yeterli şekilde yerine getirmemesi halinde ilgili bakanlık veya valilik tarafından yerinde tespitler yapılarak genel bütçeden doğrudan Eskişehir Büyükşehir Belediyesi'ne verilecek olan bu hizmetlere karşılık gelen mali kaynaklar kesilerek bu hizmetleri yapacak olan ilgili kuruluşa aktarılarak yaptırılmalıdır. Teşekkür ediyorum.